Dünyanın ortak dili müzik, müziğin adresi Radyo Haber.
Bingöl, Karlıova'ya beş kilometre mesafede bulunan iki yüz elli hane bin dört yüz kırk beş nüfusa sahip Torkular Köyü'nde veliler ilk ve ortaokula gitmesi gereken üç yüz elli öğrenciyi okullara göndermeyerek boykot kararı aldı.
Bu okulu bir an önce yapıp bu çocuklar okula gitsin. üç yüz, üç yüz hanedir. Bu üç yüz haneyi bu çocukları nereye Karlova yerleştirecek? Karlıova'da hepsi ufaktır, fırtınadır, yol üzerindedir.
üç yüz hane mi, üç yüz öğrenci mi?
üç yüz öğrenci.
Karlıova'da iki bin beş yılında meydana gelen beş nokta altı ve beş nokta dokuzla ve iki bin yedi yılında beş nokta beş büyüklüğündeki depremlerde Torkular Köyü'ndeki okul binası zarar gördü. Geçen yıl öğrencilerin eğitim aldığı okulda Bingöl Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan incelemede binanın güçlendirilmesine karar verildi. Ancak bina yeni eğitim ve öğretim yılına yetiştirilemedi. Karlıova İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Torkular Köyü'ndeki ilk ve ortaokulun bir arada olduğu binada çalışmaların sürmesi üzerine köydeki ilk ve ortaokula giden üç yüz elli öğrenciyi taşımalı sistemle ilçe merkezindeki okullara kayıtlarını yaptırdı. Torkular Köyü'ndeki veliler ise okul binalarının güçlendirilmesi yerine yeni bir bina yapılmasını isteyerek çocuklarını taşımalı sistemle Karlıova merkezine göndermeme kararı aldı. üç yüz elli öğrenci bu yıl ders başı yapmayarak velilerin aldığı karar üzerine okulu boykot etti.
Karlıova'nın kış şartları çetindir. Biz altı yedi yaşındaki çocuklarımızı hiçbir şekilde taşımacı, taşımalı olarak Karlıova'ya göndermiyoruz. Biz diyoruz ki devlet ya konteyner getirsinler koysunlar buraya ya da prefabrik bir okul. Yani en azından bize bir çare bulsunlar. Eğer devlet bize çare bulamıyorsa biz bu çetin şartlarda, bu kırda, karda, kışta altı yedi yaşındaki çocukları gönderemiyoruz maalesef. E, karayolları tehlike arz ediyor. Buradan Karlıova'ya e, sürekli yollar kapanıyor. altı yedi yaşındaki çocuk buraya köy dağınık olduğu için saat altıda kaldır. Çocuğu o soğukta buraya getirip toplama bölgesinde biz gönderemiyoruz. Devlet bize bir çare bulsun.
Şimdi okulu boykot mu ediyorsunuz?
Boykot ediyoruz. Evet, bütün köylü evet. Okulu boykot ediyor. Eğer bu okul güçlendirse bile çocukları bu okula, bu enkaza göndermiyorlar. Tablası. Biz diyoruz ki devlet boşu boşuna getirsin, getirip parasını bu havuza gömesinler.
Şimdi gözler Bingöl İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde. Öğrencilerin okullarına devam edip etmemesi yetkililerin vereceği kararla netleşecek.